Arkadaşlar bugün yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnek çıktı. İnek arkadaşlar. Ondan sonra ne yapıyorduk biz? Adamımızı büyütüyorduk arkadaşlar. Yüzümü göstereyim diyorsanız 99 yazın. Yüzümü göstermeyeyim diyorsanız 999 yazın. Bu Minecraft serisi gelmesini istiyorsanız 1 yazın. Gelmesini istemiyorsanız başka bir oyun için 2 yazın. Bu arada Schoolboy'da oynayabilirim. Arkadaşlar. Oynarım yani. Evet, ilk önce şu toprağı harcayalım. Ben buralara bayağı bir büyüttüm arkadaşlar. Bak. Bir de biz atalım hemen. Ölmeyelim. Zombiler bizi öldürüyor zaten biliyorsunuz. Çıkamıyoruz arkadaşlar. Bir de şey olduğu için nasıl desem. İşte bizim creeper'lar hani patlıyor ya, o yüzden uzakta durunca bir daha oluyor, öyle öyle gidiyor zaten. Lütfen like patlaması, yorum patlaması, abone patlaması. Acıktım. Ya sonra yerim ya. Vallahi hiç acıkmışa benzemiyor. Aha! Şimdi nane yedik. Hepsini aldım la. Heh. O güzel. Burayı büyüttüm. Bu arada üçüncü bölüm oluyor. Yazarım ben 3 diye. Kalsın orada. Allah'ım. Bik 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 bik. Hayır. Evet, şu an bura oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu tarlamı daha mı büyüteyim yoksa daha mı küçülteyim arkadaşlar? Yorumlarda yine bekliyorum sizi.
Bura zaten olsun. Burada zaten sınırsız suyumuz var, bilmeyenler için söylüyorum da düşürdüm. Aa bak bir tane tavuğumuz yumurta yapmış. İnşallah dolu çıkar arkadaşlar. Yok, boş. Özür dilerim abi. Çıkın lan. Ya siz kendinize ne sanıyorsunuz ha? Ben karışık sevmiyorum. Çık. Koyunlar bir yana, inekler bir yana, tavuklar bir yana, domuzlar bir yana. Değil mi lan? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Neyse gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Evimi göstereyim size. Tam doğru düzgün göstermedim. Böyle arkadaşlar. Görmediğiniz gibi. Sandıklarım var zaten. Herkes bilir. Sandık olmazsa bu hayat biter aga. Buraya 60 tane sandık var. 2 tane yap şuraya yine. Sandık önemli ya bence. Bura bura. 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 Buraya girmiyor mu lan? Üzdü be. Evet, bir sürü sandığım oldu, yaşasın. Birinci günden üçüncü güne kadar. Oğlum siz. Ya ben niye düşüyorum? Evet arkadaşlar. Biraz daha büyütelim o zaman. Meğer taşımız var. 25. Biz bunu daha çok çoğaltalım. Yine acıktım. Oyunda ama. Evet. Yanan yana. Yanan yanana. Bir, 4, 5, 4 tane toplasak yetiyor. 61. Aman abi.
Ya ha. Ya bu ne? Bu ne biçim şanssızlık? Ben seni ne yapayım ya? Bak yine. Ne yapıyorsun ha? Aman aman abi. Aman abi. Ben oyunu bitiririm aslında arkadaşlar. Full setim, blaze'lerim, blaze'im olur. Zaten lavım da var yeteri kadar. Oyunu bitiririm aslında da. Diğer bölüm oyunu bitirelim o zaman. Netherite portalı. Netherite diyorum ya. End portalı her neyse. Şimdi biz ne yapalım arkadaşlar? Bizim lavımız var mı? Ona bakalım ilk önce. Hem de yok. Zaten olmayacağı belliydi. Boş zaten. Bunlar açılmıyor. Bak da yok. Aa, iki tane yumurtamız varmış. Niye söylemiyorsunuz ya? Sanki biliyorlardı. Sanki biliyordunuz. Şaka şaka. Biliyor muydunuz, bilmiyor muydunuz? Çıktan domuz. İki de boş. Ayın. Bak yok mu bu çüket? Bu çüket nerede? Aman İngilizce hocası gelmesin. Benim sınırsız lav yapmam. Neyse alalım bunu. Evet, aşağı atlayalım. Anı. Aslında burada yeteri kadar var. İnşallah üçlü üçlü yaparsak zaten. Ben bir yemek yiyeyim. Bu arada tüccar var. Tüccar.
Ne takas veriyor ona bakacağım. Lan tücücücücücür. Sen hayırdır lan? Ne takas veriyorsun? Uf, illa zümrüt. İlla zümrüt git lan. Seni sevmiyorum ben. Sanki ben sana çok meraklıydım. Diyordur. Zıpladım. Aslında yeteri kadar var. Var. Burayı kırmasam arkadaşlar. Hadi. Bing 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 bing. Çocuk park. Cevap off. 3'e 3. Hiç kalmadı. Öldüm mü lan? Burada bizim Enderman bulmamız lazım. Biraz. Olur mu lan? Hadi olsun. Burnum kaşındı. Diğer bölüm bitirelim o zaman. Çekersem. Hadi lan. 11 dakika. Olur değil mi? Çok kötü oldu ya. Olmadı. Neyse arkadaşlar, diğer bölüm bitiririz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, yorum atmayı, işte yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.